Merhabalar, Çirkin ailesiyle oyunumuza devam ediyoruz. Jojo bir sinirlenmiş. Niye? Deli olduğu için. Hmm, yapacak. Bak gidip yine Dino'ya vuracak. Hayır, Dino'ya falan vuramazsın. Git bence bir sen tuvalete gir önce. Gel bakalım. Ha, önce tuvalete gir. Sonra da bir güzel soğuk duş al. Ne diyor? Private Club'a katılmanı çok isteriz. Hı, ilgilenmiyorum. Teşekkür ediyorum. İlgilenmiyorum. Şimdi sen de gergin olmuşsun bir hırsızlık yapamadığın için. Ne yapmak istiyor musun? Yoga yapmak istiyor musun? Tamam. Yemeğini ye, sana yoga yaptıracağım. Söz. Şimdi Sinan, ay Sinan diyorum. Sero Momo ne yapıyor? Aç, aç olduğu için sinirleniyor bu işaretten. Biraz daha uykusunu alsın, yemeğini yediririm ben sana. Gel bakalım, biraz daha uykunu al. Ondan sonra yemek yedireceğim sana, söz.
What? Oh.
Sana ne oldu? Delirdi. Yalnız senin büyümene az kaldı. Şöyle göstereyim. Birkaç gün sonra değil, iki gün sonra yaşlı olacakmış. O yüzden senin şuradaki isteklerini yapıp bu yaşlanmama şeysi var ya, onu almayı düşünüyorum. Hatta senin dört yüz küsür varmış. Senin bin iki yüz. Çok güzel. Seninkini yapalım o zaman. Kimseye emin olmayalım da kendiyle konuşmak istiyormuş. Yapabiliriz bunu da. Tabii şu an kızın tepesine nasıl basacağız kendine?
Yaflop.
Ha, bastım. Heh. Talk to self. Bir de e, Bernard'a şey iltifat etmek istiyormuş.
Shimbre. Gorge Fariki
Gel bakalım, edelim. Bayılırız zaten.
Pinaruja Safla.
Compliment. Evet. Daha erkek arkadaş kız arkadaş bile değiller yalnız. Gördüğünüz gibi. Diyorum ki Jojo'nun ikinci çocuğunu başka bir mahalledeki güzel insandan yapsak. Bernard'a da bir iş bulsak da biz biraz para kazansak. Çünkü bu ev minnacık, yetmiyor bize. Öyle bir şeyler yapabiliriz aslında. Şimdi gel bakalım. Şöyle bakalım, o gençlik e, iksiri gibi bir şey vardı. Nerede? İşte burada. bin beş yüz. He. bin beş yüzü toplayabiliriz bence. Çok sıkıntı olmaz.
Ibada? Wigtao.
Kadish.
Bu neymiş? Ee, a, düşman edinmek istiyormuş. Yok daha neler.
Nesh.
Bu ne?
Apno Mafrispa.
Uhu. Flört. Heh, flört kolay. Flört yapalım.
Huh.
Şunu da yapabiliriz aslında da onu sonra yapalım. Ay.
Sarde Ya Lipshigo.
Şöyle gelelim.
Nilza.
İyi ya, arkadaşlıkları da romantik ilişkileri de iyi düzeyde.
Ha.
Şey, Sero Momo ne yapıyor? Sero Momo'ya bir bakmak istiyorum ben. Ne yapıyorsun tatlım? Uyuyor. Hala uyuyor. Uyusun. Ha, bu arada hı.
Fanosa Labratus.
Jojo. Şurada bir gel bakalım.
Gorge Paropana.
Ee, flört flört. Ay görmüştüm.
Ruha Galopa.
Göremedim.
Rabatsa Yibo.
Göremedim.
Snibara.
Kaybettim flört kısmını.
Femti Swibik.
Ha buldum.
Skismablushi.
Tamam, buradaymış. Bunu yapalım.
Imat.
Vitor Kol Bezerb.
Şu muydu woohoo? Yok, bu flört.
Slufa Clave.
Şu woohoo'yu kapatalım. Bunu zaten iki saatte yapamayız.
So.
Sero Momo acıktın mı?
Ooh.
Çok acıkmışsın. Aslında uykun da almışsın. Bence sen kalkabilirsin artık.
Whoa, Poma.
Gel bakalım, şöyle yapalım. Annen değil de.
Elfriskabara. Inara.
Annen şimdi kendi isteklerini yapmakla ilgilensin.
Meploy Bajelja.
Baban gel bakayım seni bir şeye yatırsın. Ee, yatırsın diyorum.
Basa Satur.
Mama sandalyene koysun.
Yabana Buju.
Sana güzel bir yemek verelim.
Would you?
Anne de acıkmış yalnız.
Yemek yedireyim. Open diyelim. Yemek var mı? Kaç? Dört tane kalmış. Oo, çok varmış. Tamam. Sen bakma. Baba bakacak. Sen bakma. Heh, sen git. Babası ona bakacak. Jojo yemeğini yesin. Gel bakalım. Sen çocuğunu oraya oturttuğunda yemek vermedin mi? Ha, vereceksin. Hadi ver bakalım.
Fadish.
Bir de elma suyu verelim. Ee, drink. Apple juice. Heh. Bir de elma suyu iç. Ne yiyorsun? Cips falan mı verdi çocuğa? Bakayım. Evet, cips vermiş. Şimdi Jojo'nun isteklerini birazcık daha yapmaya çalışayım ben. Ne gibi? Woohoo. Yok, woohoo yapamam. Buy a toy diyor. Sen happy text. Aa, bunu yapabilirim. Biri geldi. Baran'ı atalım hadi. Baran ee, şey Sero Momo'yu doğurtan doktor. Alton. Alton senin arkadaşınmış. E, çok güzel. Gel bakalım. İçeri gel lütfen. Alton'a bir bakalım. İkinci çocuğumuzu yapabileceğimiz biri mi?
Ah, and Fabi Droba.
Aa, iyiymiş iyiymiş, yapabiliriz. Bir özelliklerini öğrenelim. Kötü özelliği olmazsa yapamayız. Olmaz.
Adida.
Jojo'ya Jojo gibi kötü biri lazım. Alton. Alton neyin ki senin? Şöyle biraz aramızı iyi yapalım. Biliyordun. Senin ses soy ismin neydi ya?
Ah.
Snyder ha. Dedim acaba kardeşi falan mı? Değilmiş. Bir şeyler konuşalım işte, öyle yapalım. Şimdi bizim Jojo ile ilgilenmemiz lazım. Aa, Sinan yemiş yemeğini.
Molubide.
Yemiş bitirmiş bile.
Flit Gomblun.
Jojo şu Sinan'ı bir dışarı atar mısın? <laughs> Şunun dışına atıver.
Ugalum. Kalmu.
Şunları kapatalım.
Girza Mojda. Rolas Girgas.
Şuna mı basıyorduk? Bu nedir ya? Bu bazen oyunda... Aha, çok hızlı bastığım için ee, let out. Dışarı çık. Ben sonra bu tabakları toplatacağım sana.
Oh.
Oyuncağıma bastın.
Fremik Shanishi.
Oyuncağıma basamazsın.
Lapshim. Skeebs. Sabula. Huh? Kiarbu Uchimoy Shimar.
Çocuğa yapmaması gereken şeyleri söyledi galiba da. Bu sizin ilişkinizi kötü etkiler, ben size söyleyeyim.
Ababo
Ben daha önce bunu yaptırdım da. Telefonla. Ha, mesaj. Ay, mutlu mesaj at demiştim. Tüh, geçmiş zaten. Dans diyor. Dans diyor. Toplama onları. Atacağım şu oyuncak kutusunu. Gerçi bu sefer de Jojo'nun şey sandığına koyarlar. Neyse. Sinan oynayacak onlarla, bırakır mısın? Bırakır mısın? Tuvaletle mi oynayacaktın? Bunu oynayamazsın canım. Neyse o zaman şöyle yapalım. Sen ne yapıyorsun? Burası çöp diye isyan ediyorsun. O zaman topla.
Oh.
İsyan etme. Bir şeye yardım et. Gel bakalım. Hah, şurayı da temizleyelim.
Sneefa.
Her şeyi temizleyelim.
Ooh.
Manyak mısın adam? Allah Allah. Ama şey çıktı. Değişik çıktı. Şimdi ben senin kişisel özelliklerini bilmiyorum ama onu bir öğrenmek istiyorum. Ay romans değil. Yanlış yere basmışım. Ha bize taşın diyecekmişim. Yok artık. Bizde zaten yeterince insan yokmuş gibi. Küçücük evimizde.
Mm-hmm.
Ev zaten iki parçadan oluşuyor. Hani duvar olarak bakarsak şuradan sadece bir banyosu var.
Zombo.
Şunların hepsi şöyle birleşik. Şurası hep böyle birleşik. Şuraya da boyamamışız.
Sigluna Biro.
Neyse. Zaten yakında paramız olunca bu evden taşınacağız. Tabii ki de kimsenin işi yok. Paramız olmayacak. Sonsuza kadar bu evde kalacağız. Ay.
Bouchard Flazzle. Fool.
Hmm.
Ciao. Blah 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 blah.
Sinan'la oy... Ay.
Blah blah blah.
Tövbe yarabbim. Çocuğa niye Sinan deyip duruyorum ben? Sero Momo.
Onto Baglaffy. <laughs> Shimka Blopsa.
Sero Momo'ya e, stack. Hı, bunu öğreteceğim.
Orb. Nurchel. Lumbuk Myrna Wash.
E niye öğretemiyorum?
Uh-huh.
Jojo nereye gidiyor? Jojo yine evi kırmaya gidiyor. Ben bu kadının evi kırmasına engel olamıyorum. Kesinlikle olamıyorum. Çok berbat. Repair. Hı, yap bakayım geri. Kıran yapar. Bu kadar basit.
Zombo Yelps?
Sen yine üzüldün. Bak çocuğunu üzüyorsun. Hayır. Kötü biri olabilirsin. Deli biri olabilirsin. Kendi çocuğunu üzecek hareketler niye yaparsın? O da acayip. Şimdi Sero Momo bununla oynayabiliyor mu? Bu tabletle. Sen, sadece kendi tabletiyle mi oynayabiliyor? Galiba. Babacığınla gel bakayım, burada şeyler öğreneceksin. Burada bloklarla oynayacaksın. Şöyle üzerine bassak aslında neler üretebiliyorum bir bakmak istiyorum. Bezini değiştirelim. Aa bezini değiştirelim. Şey ya, oyuncaklarla oynamayalım. Başka şeylerle oynayalım artık. Gitme. Aa gidiyor. Çocuk kaçıyor yalnız. Gitmesene çocuğum. Hmm, ne yaptırabiliyoruz? Toddler book okuyabiliyoruz. Flashcard. Hah, flashcard'la basit ihtiyaçlarını öğretelim. Daha sonra animals, animals'ları <laughs> öğreteceğim. Hayvanları öğreteceğim. Şimdi biz Jojo'nun istediklerini yapmaya devam edelim. Chat with someone. Burada chat edeceğim başka biri mi var? Bak burada ne kadar güzel insan var. Yalnız tanım, tanımadığın halde arkadaşlığın biraz artmış.
Fenoy.
Başarılar. Bunu da yapan ilk insan oldun herhalde. Merhaba. Acaba diyorum ki şuraya şöyle bir oda yapsam. Ee, şeye çocuğa.
Ah, <laughs> Yanabi.
Burayı da böyle salonla karışık mutfak mı yapsam? Fena olmaz bence. Tell joke about penguins.
Yappa.
Şimdi bizim kaç oldu? bin üç yüz. Üf.
Yeah, fruit.
Niye artmıyor anlamadım ki. Chat yaptım.
Uloy be fine.
Bir dakika, onlarla değil. Basit ihtiyaçlarını öğretecektik.
Ooh, Pandole Famu.
Şu, bir şey çıktı. Ben bunu görmedim. Komedi seviyesi iki olmuş.
Tafuna Twe?
Çok güzel. Movement yeteneği gelişiyor.
Kaboom.
Tamam.
Soble
Aslında communication gelişse birazcık da iyi olur. E babanla aynı anda konuşmuyor musun? Niye gelişmiyor communication yeteneği?
Watani Cho.
Şu an bilemedim.
Yeah, Sigluna Sigluna Biro.
E, tamam. Şunu ha bunu da öğretince. Ha bu şeymiş. Konuşma değilmiş. Ben bunu konuşma sanmıştım.
Akalau Shu Bretno. Janjo.
Ben hayvanları öğretmek istiyordum ama flashkartlar. Neyse artık yapacak bir şey yok. Onu sonra öğreniriz.
Şöyle yapalım hatta. Momo'nun zaten bir şey yok. Yemek vermeyelim de. Ee,
La Iba Yibish.
play değil, watch değil. Ha, teach talk.
Boy.
Biraz konuşmayı öğretelim. Yalnız bu adam bence neat.
Oh.
Ama geçen daha demin çöpün içinde oynadı. Gel bakalım senin kişisel özelliklerini bir öğrenelim. Get to know diyelim sana. Diyemiyorum çünkü yok. Nerede? Ha burada. Buldum buldum. Üç kere dersem öğrenebilirim. More choices. Get to know. Bir kere daha. Büyüklerin üç özelliği var. Yalnız ben senin yaşını da göremiyorum. Bayağı göremiyorum. Tamam mı? Öğreniyor musunuz siz? Şunu kapatalım. İkinci şeyi öğren. Ay yanlış yere bastım. Jojo'ya bastım. Sinan'a basacakken. Tüh. Sen niye bu kadar üzgünsün yalnız? <laughs> Bro'ymuş. Tamam, çok güzel. Sana ne oldu? Ay şeyler, e, bu oyuncaklar blok mu neyse artık eğlenceliymiş. Eğlencelidir tabii. Şimdi baban sana konuşmayı öğretecek diyordum ki ay foodie'ymiş. Yani yemek yemeyi seviyormuş. Çok güzel. Jojo da aynısından. Aa gidiyorsun. Gitme. Git gitme. Gidiyor. Bayağı gidiyor. Gitti. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Gitti artık. Gitti. Git hadi. Ne yapayım? Sen tuvalete gidiyorsun. Hadi tuvalete git. Şimdi Jojo'cum madem çocuğuna kitap okumak istiyorsun gel. Gel oku. Dur nasıl okuyacaktık? Heh, toddler book. Gel bakalım toddler book oku. Sero Momo da annesiyle kitap okusun. Aa bu arada ben Sero Momo'nun kıyafetlerini değiştirecektim. Biraz sonra değiştireyim. Da nereden değiştireceğim? Ha buradan. Tamam. Kitabını okuduktan sonra Sero Momo'nun kıyafetlerini değiştirebilirim.
Zoibin.
Yalnız ben Jojo'ya yine bebek yapacak birini bulamadım. Buldum aslında. Aa Baran geldi. He. Hoş geldin. Baran bizim en yakın <laughs> arkadaşımız oldu resmen. Gel.
Uh-huh.
Gel Barancığım. Gel canım arkadaşım.
Yibs.
Amsum Yifitme. Miaxabunif.
Kızıl saçlı Barancığım.
Ah, Sul Sul.
Bizim doktorumuz.
Arsko Mebuf. Smeba Makosa.
Funny introduction diyelim. Aa, bir dakika siz tanışmadınız mı? Allah Allah. Tanışmamışlar. Neyse tanışmadıysanız da tanışırsınız canım. Sıkıntı yok. Biz Jojo'ya şeyi beğendik. Ee, altın. Üçüncü trait'ini öğrenemedim çocuğun yalnız ya. Ona sinirleniyorum şu anda. Üçüncü trait'i ne ki?
Zambrala Elfris.
Ee, şuradan bir mesaj atsak acaba söyler mi bize? Invite, heh, invite diyelim.
Frosh.
Yalnız Jojo yine bir sinirlendi. Niye ki? Kötü olduğu için kızdı. Evil trait olduğu için.
<laughs> Shunka Blopso.
Ay.
Merkid Tibanahu. Funiata.
Jojo'nun kafasındaki şeyi de bir çözemedim. Şöyle bir bir saniye.
Parsife Frobin. Lemino. Clark.
Bene.
<laughs> Tamam, sizin böyle bir fotoğrafınızı çektim.
Tenik.
Bence gayet de şirin oldun.
Yanoboy. Freenip. Gun.
Çocuğuna biraz daha kitap okuyabilirsin bence. Hatta şöyle yapalım. Ne öğret biliyor musun çocuğuna? Flashkartlarla Animals'lar öğretmeni istiyorum ama daha çocuk konuşmayı bilmiyor. Fotoğraf çekeceğim güzel bir tane. Çocuğuna konuşmayı öğret biraz. Ondan sonra aa çocuk poti yeteneğini geliştiriyor. Çocuğun tuvaleti gelmiş. Hii, çocuğun tuvaleti gelmiş. Altın da bize geliyormuş. Tamam, konuşmayı öğrettikten sonra çocuğuna, ki onu da yaptırmıyorsun zaten. İlk önce aa buradan geldi. İlk defa şu kapıyı kullanan birini gördüm.
Yifit me. Niluf.
Şöyle yapalım. Heh, duvarları açtık mı?
Paytham.
Aa Demir de burada.
Plemis Yisip.
Bizim Get to Work ailesinin hepsi buraya geldi. Hadi gelin gelin.
Blah, blah, blah.
Friendly Introduction. Seninle de konuşalım. Ev yalnız bir anda nasıl kalabalık oldu? Zaten minnacık evimiz var. Olsun. Şimdi tamam, sen bir şey diyeceğim. Çocuğuna okuma yaptın. Ha, sayılmıyor. Normal çocukla yapman lazım.
Boda Yiptobeaqua.
Toddler'lar, niye toddler'a okudun kitabımı? Say, sayılması lazım bence. Ama olmadı. Şimdi sana bir get to know demem lazım benim.
Zoiza Angsoy.
Nasıl diyeceğim? Çıkmıyor. Deyip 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 bir şey vardı. Uf, unuttum onu da. O zaman biraz iltifat falan edelim. Acaba kimdi adı ya? Aa, unuttum. Jojo'nun şey, Sero Momo'nun babası kimdi?
Babaniza.
Adını unuttum.
Chuponchu.
Bernard. Hah, kıskanır mı ki iltifat edersek?
Babaglubi Nusha.
Gerçi o dışarıda.
Gedna.
Görmez ki.
Unitorkzarda. Formoy Gedna.
<laughs>
Glubi Nushoy.
Yaptı. Aferin sana.
Oh.
Sero Momo çirkin.
Formoy Glubi Nusha. Ha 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 ha.
Bir bitiremedi yalnız çocuk. Ne tuvaletmiş anlamadım ki.
Nurchel. Lumbuk Myrna
İyice kanka oldu yalnız. Bir şey, aa, yine potişi accident oldu. Allah Allah. Yok, bu çocuk düşecek. Gidiyor. Elton gidiyor. Gitme. Elton gidiyor. Şimdi sana konuşmayı öğretmem lazım. Ben konuşmayı öğrenmeni istiyorum. Comfort. Değil. Heh, teach talk. E, Baran öğretsin. Baran'ın da çocuğu var. Demir'in de çocuğu var. He, herkesin toddler çocuğu var zaten. Şurada bir şey oldu ya. Bu kötü oldu işte. Neyse. Biz biraz senin gel bakalım. Kişisel olarak. Aa, sen de sıkılmışsın.
Darvis
Valla sizden hiç e, iyi bir şey çıkmaz. Conversation çıkmaz ama artık yapacak bir şey yok. Sen burayı temizle.
Flurna.
Sero Momo şimdi ne oldu? Üzüldü. Bu hiç iyi olmadı biliyor musunuz? Şöyle yapalım, durun. Bir fotoğrafını çekeyim şöyle. Ben kıyafetlerini değiştirecektim çocuğun. Onu da bir ara değiştireyim.
Şimdi konuşmayı ne zaman öğren? Aa, materyalistikmiş. Süper süper süper. Ben beğendim senin özelliklerini. Şuradan bir kıyafetlerini de değiştirelim daha sonra. Gel bakalım. Bence sana yapabiliriz.
Simze Charib.
İkinci çocuğu.
Spino? Yafru.
Ee, buraya taşınma tabii ki de. Kariyerini soralım. Heh. Altın hakkında bilmediğimiz şeyleri öğrenelim birazcık. Pleasant conversation. Süper.
Harlequin Bufa.
Aa, dedektifmiş.
Samba. Amp Farbu.
Hiç görmedim ben Nehir'e şey yaparken, Nehir'e işe götürürken.
Nibahana. Rudy Campo.
Bir sonraki iş gününde bakarım.
Basa. Fabosaba.
İyi olur. Bence tanıyordur bile Nehir'i.
Garba.
Dedektif. Not not çok yapalım.
Sturm Garshathar.
Başka başka.
Ita.
Gossip. Dedikodu. En dedikoducu biz olacağız. Şimdi oldu mu? Aa, olmuş, tamam, çok güzel. Artık sana hayvanlar öğretebilirim. Artık hayvanları öğretebilirim. Flash kartlarla evet animals. Çok güzel. Artık sana hayvanları öğreteceğim. Gitme. Ha tamam, üzerini değiştirecek çocuk. Çocuk bir üzerini değiştirsin. Ondan sonra git. Hatta sen üzerini değiştirirken çocuk yaşlı olabilirse. Bence bunu yapabilirsin. Çocuk tabii şuradan şuraya beş saatte yürüdüğü için. Senin kıyafetlerin ve Jojo'nun kıyafetleri umurumda değil. Zaten Jojo'nun kıyafetlerini ben yapmıştım. Şimdi aslında senin kıyafetlerini değiştirmek istiyorum. Çünkü bu tatlı sarı saçların şey yapsın istiyorum. Açığa çıksın istiyorum. <laughs> Yalnız Jojo'ya benziyor biraz. Burnu benzemiyor. Jojo'nun burnu baya böyle çünkü. Belki ileride benzer ama yüz tipi olarak benziyor. Çünkü Jojo'nun da kafasını aşağı doğru genişletip yanakları falan geniş yapmıştım. Ee, altına bez mi giysen? Üzerine de bunu mu giysen? Bu olmaz. Pembesi. Mor. Yok. Bunlar kız kıyafeti gibi. Mavi olmaz. Mavi seni açmaz. Bu da pek açmadı. Hmm, bu fena değil. Aslında şu olur mu? Bence bu çok güzel oldu. Ben bunu beğendim. Tamam, bunu giydirelim. Altını da o renk giydirmesek de bu neydi böyle? Üzerinde ne şekli var? Aslında şirin oldu. Hmm. Şöyle bir şey mi yapsak aslında? Saçlarını kapatmak hiç istemiyorum. Bence bu çok şirin oldu aslında. Hı. Bunlar ten rengine uymuyor. Şöyle farklı mı yapayım? Ne de olsa hepsinin kolları mavi zaten. Dur şöyle bir de değişik deneyeyim.
Tamam, kırmızı kalsın. Kırmızı bence fena olmadı. Normal kıyafetlerine bakalım. Çok düzmüş. Hiçbir şey yokmuş normal kıyafetlerine. Şu havalı bir şeyler giydirin. Evet, mesela bu olur. Şöyle mavi değil de. Hmm, bu güzel oldu. Bakın. Bu da fena değilmiş. Şu değişik değişik. Aa, bu çok güzel oldu. Ama bu da ten rengine olmadı. Ten rengine her şey olmuyor zaten çocuğun da. Tamam, bu hoş oldu bence. Değişik oldu ama fena olmadı. Şunu giydirsem altına. Ay, bacaklar çok <laughs> maviymiş. Şu pantolondan giydirsem. Yok. Şundan giydireyim yine. Bunun siyahı, mavisi, kırmızısı. Tamam, bence çok hoş oldu. Bence böyle olsun. Ayakkabılar çok güzel. Zaten bundan başka da parti kıyafeti desek doğum günü falan olsa çocuğun. Giyse de o bacakları mavi mavi bir acayip görünüyor. Bence bacaklarına pantolon giydireyim sen. Heh. Yeşil de ne kadar oldu tartışılır. Yok, şunu giydirelim. Şöyle. Bu da çirkin oldu. Neyse tamam, gel yine bunu giy. Zaten bu vardı üstünde değil mi? Ha, bu vardı. Bunu giymesen de şunu falan mı giysen? Çok fena olmadı ya. Ayağını da, ayağını da şu. Sarı giyelim, sarı. Şu sarı mı bu sarı mı? Bu sarı. Bence fena olmadı üzerindeki. Bu Sinan'ın giydiği aslanlı şeye benziyor. Tuluma benziyor. Ama bence böyle daha hoş oldu. Tamam, bu şekilde kaydedelim. Sero Momo'nun yeni imajından sonra evimize döndük. Artık saçlarını görebiliyoruz da sen niye üzgünsün? Tipe bakın. Dudağın nasıl bükmüş. <laughs> Ama sen dudağını o şekilde bükme. Potty accident diyor. Şimdi sen oraya gitme. Gel bakalım burada. Sen buraya gel. Heh, buraya otur. Tamam. Çok güzel. Şimdi gelsin baba sana neyi öğretsin biliyor musun? Hmm, flash kartlarla heh, animals'ları öğretecektim. Bu arada Jojo ne yapıyor? Jojo'ya bakalım. Aranızı iyi yapabildiniz mi? Friendly, friendly, friendly. Brighton Day diyelim birazcık daha. Bak bak bak. Niye geliyorsun yanımıza? Gitsene. Allah Allah. Biz burada belki özel bir şey konuşuyoruz. Başka ne yapalım? Uf, gidiyor. Bugün hiçbir şey yapamayacağız. Yapacak bir şey yok. Aa, gitti çocuk. Çocuk bayağı kaçtı. Uyuma. Baba sana uyu, illa uyuyacaksan baba sana kitap okusun. Gel bakalım. Ee, aa uyudu bile çoktan. Ben sana uyuma demiştim. Ha, kalktı. Şimdi şunu şöyle yapalım. Gel bakalım. Tamam, kalkıyor.
Yapamadım.
Torble Farbe.
Geri yattı çünkü çocuk. İyi, çocuk her şeyini kendi yapabiliyor artık. Ama halledemedim ben şey ya.
Zonksa Panarp.
Bu arada senin şunların bin üç yüz yetmiş olmuş tüh. Ee, yapmak istediği şeyler bizim evimizde radyo yok. Nasıl dans edebilirsin? Chat with someone.
Chori.
Evet. Bundan daha kolay ne var yapabileceğimiz? Funny story. Tamam. Chat sayılır bu. Şimdi woohoo diyor. Get to know diyor. E biliyoruz zaten badminton ne olduğunu. Hangi özelliklere sahip olduğunu biliyoruz. Compliment. Tamam, bunu da yapabiliriz.
Bay. Che.
Compliment. Gel bakalım. Compliment appearance. Görünüşüne biraz iltifat edelim. Diyelim çok hoşsun diyelim. Demir ne yapıyor burada?
Swing.
Demir gitsene. Demir de kilo almış yalnız. Evdeki herkes kilo alıyor.
Karamusti.
Gitme. Gitti. Adam gitti bayağı ya. Aa, çocuk uyandı. Neden? Kabus gördüm diye. Ağlayacak şimdi biraz. Gelin hadi şeyin ağlamasını izleyelim. Sero Momo'nun. <laughs> Ama hiç güzel ağlayamıyor bu çocuklar. Komik geliyor yani. Ama ağlama tamam. O Jojo da burada kendi kendine deliriyor gördüğünüz gibi. Ay bozulmuş, duş bozulmuş. Gel bakalım ben sana kitap okuyacağım gel. Şunu değiştiremiyoruz ile. Bir de pislenmiş galiba. Yok pislenmemiş. Yerler batmış tabii.
Yazip.
Hadi bay bay. Gidiyor galiba. Yok gitmiyormuş. Neyse.
Ushma.
Bu ses neydi? Allah Allah. Sanki evde hayalet varmış. Korktum ha.
Blorid Imbala.
Yemeğini yedin sen hadi. Yemeğini yedikten sonra seni de uyutacağım.
Yoba. Nibanahana.
Seninle konuşalım bari. Buraya gelmişsin. Unbelievable story anlatalım.
Unizar.
Sen niye kızdın? Hayırdır?
Pandala Yo.
Hem acıktım diyor hem uykum geldi diyor. Beni beslemediniz, aç bıraktınız diyor.
Gribix Palif.
Seni beslemezsek olmaz ki. Seni götürürler sonra. Aman. Gel bakalım Sero Momo'yu koy şuraya. Mecbur besleyeceğiz. Kalk canım kalk çocuğum. Seni beslemezsek olmaz. Sana ne oldu? Horrible shower. Duşu şey yapmadı. Duş aldırdı. Aa! Bakın görüyor musunuz? Duş bozuldu. Ta sular salona kadar çıkmış. Şimdi sana bir yemek verelim. Ee, food. Ne yersin, ne yersin, ne yersin? Animal crackers. Tamam. Hadi hayvanları da öğreniyorduk.
Benka.
Alma çocuğu.
Ah, Tarif.
Beni çok kızdırıyorsunuz. Beni çok kızdırıyorsunuz gerçekten. Ha, koy onu oraya. Sero Momo'yu da lütfen şunun üzerine koyar mısın?
Miblet Sabricia.
Ha, koyacak galiba. E koy.
Lebu Fabanor.
Ifla.
Çocuğu niye aldın ki zaten yerinden? Otursun orada. Bir de gel bakayım. Bir de süt verelim ona. Ağlama. Bak kızarım. Drink milk. Gece yatmadan önce evet süt içsin. Sen gerilmişsin yine. Hırsızlık yapamadığın için.
Kenneth
Altun'la biraz konuşalım gel. Onunla biraz funny funny aktiviteler yapalım. Böylece heh, gerilmekten kurtulursun. Jojo ne yapıyor? Ee, şöyle bakalım. Toy almayalım. Şunu yapalım. Gel bakalım. Ne istiyordun? Admire yourself. Değil mi? Bunu istiyordun. Evet, bunu istiyordun. Bunu yapalım. Çünkü bin beş yüzü biriktirmemiz lazım bizim acilen.
Hey.
Koş Jojo koş. Yiyor musun sen? Yemeğini bakayım. Yiyor. Aferin sana. Aferin. Şimdi bunu yaptım. Meet someone new yok. Bu olmaz. Şu olmaz. Bu neymiş? Practice speaking. Bunu da yapabilirim.
Dag dag.
Practice speak. Practice ne yazıyor? Speaking. Orada ne yazıyordu? Practice speech. Tamam. Angry olmuş. Tamam, sütünü içecek şimdi. İç bakayım sütünü. İçtin mi? İçtin mi sütünü? Tamam. Artık çocuğunu yatırabilirsin bence yerine. Hatta bir de yatırmışken kitap oku ki şeyi artsın. Neyi artsın? Imagination yeteneği artsın. Evet.
Nori.
Jojo. Bunu da yaptın. Start a new career. Yok. Daha neler.
Umfra Nibahan.
Give drink a toddler.
Swin Kissinoi.
Yok, bu da yok. Watch T V with a toddler. With a toddler olmaz. Toddler'ın şey uyuyacak şimdi.
Sud Sud.
Allah Allah, niye her şeyi kapatmak zorunda kalıyorum? Niye yapabileceğin doğru düzgün bir şey çıkmıyor?
Parful.
Kiss.
Farble Wango.
Uhu, tamam, bunu yapabilirim.
Eh?
Yahu ne yapıyorsun sen? Allah Allah, her yeri batırdın bak.
Dark.
Neyse, Jojo da gelsin bari şuraları temizlesin. Jojo'yu boş bırakmaya gelmiyor. Çünkü ne zaman boş bıraksam şu evi parçalıyor. Nereye koyuyorsun çocuğu? Oraya koyamazsın. Gidip yatıracaksın. Herkes mutsuz. Herkes üzgün. Herkes isyanlarda. Hadi git altın. Zaten sıkıldım. Şu şeyin tuvaleti gelmedi değil mi bebeğim? Bakayım. İyi, çok gelmemiş. Sabaha yapmazsın inşallah altına. Gerçi bezine de yapabilirsin. Şöyle üzerine basıyoruz. Use diaper diyoruz. Bu ne? Kusacak mısın? Ne yapacaksın? Tamam. Temizledin mi her yeri? Temizledim bakıyorum. Çocuğun şeyini nasıl temizliyor? Her yeri batırmış yalnız. Buraları buraları nasıl batıyor anlamıyorum. Küçücük bebeksin. Tek başına evi bu hale getirmeyi nasıl beceriyorsun? Aa, buralarda batmış. Ondan sonra bir şuraları da temizleyelim de bin beş yüzü hala alamadık mı? Alamadık. bin dört yüz seksen çok az kalmış. Bir saniye. Yaparım ben bunu. Kiss Bernard. Tamam, bunu yaparız. Bunu yaptıktan sonra Young Potion'u alırız. Bernard'ı içiririz. Ondan sonra hop gençleşiriz. Şimdi nerede? Ha, buradaymış. Gel bakalım.
Yıkıyor musun bulaşıkları? Yıkıyorsun. Dur sakın uyuma. Sakın uyuma. Heh. Daha işimiz var.
Dahish.
Tamam. yirmi. yirmi de arttı mı? Çoksa bin beş yüz beş. Şimdi alalım o gençlik şeysini. Neredeydi? Ay bulamıyorum bir saniye. Ha, buldum. Aldık. Şimdi gel bakalım.
Changle.
Bunu
Buna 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 Buna.
e, şurada heh, sana verelim.
Yibsy. Badish.
Şuradan heh, içirelim. Sanırım young adult değil. Adultlığın başına dönüyorsun diyebiliyorum. İç bakalım ne olacak.
Galpa Fateb.
Tamam.
Benopa Cafe.
Adultlığın başına döndü. Çok güzel. Artık sana işte bulabilirim. Ama gidip onu yıkayacak mısın? Yıka. Sen de şuraları temizle. Dur, şurada su vardı ya. Temizledin mi sen orayı? Ne zaman? Neyse o zaman gidin yesin. Ben de bu bölümü burada kapatıyorum. Bir sonraki bölümde de artık yine şeye uğraşırız. Sero Momo'nun özelliklerini iyi yapmaya, bir şeyler öğretmeye uğraşırız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.